Ben Müjdat SÜTÇÜ. İYİ Parti Sincan Belediye Meclis Üyesi ikinci sıradan adayım. Haymana Sinanlı Köyü'nde doğdum. Yaklaşık 20 yıldır da Sincan'da yaşıyorum. Sincan'da esnaflık yapıyorum. Tabii bu siyasete atanmamın nedenlerinden biri Haymana'nın bürokraside zayıflığı, Haymana'nın temsil makamında zayıflığını gördüm ve bu mücadeleye İYİ Parti'de başladım. Önümüzde yerel seçimler var. Haymanalı hemşerilerim Sincan'da, özellikle Sincan'da yaşayan bütün Haymanalı hemşerilerime buradan seslenmek istiyorum. Ben hepinizin adayıyım. Sadece Sinanlı Köyü'nün değil, bütün burada yaşayan hemşerilerimizin adayıyım. Ayrıca tabii ki Sincan'da yaşayan herkesin de adayıyız. Ama hemşerilerimizden tabii ki tamamından destek beklediğimiz için bu açıklama gereğini duyduk. Allah razı olsun. Bütün hemşerilerimiz adaylığımız açıklandığı günden beri telefonlarımız kesilmedi. Herkes bildiğimiz, bilmediğimiz, duyanlar aradılar, mesaj attılar. Herkes hayırlı olsun diye bizi tebrik etti. Ben bunu bir öncelikle teşekkür mahiyetinde bir açıklama yapma gereği duydum. Öncelikle bütün hemşerilerime buradan teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı. Bu desteklerin devamını tabii ki istiyoruz. Çünkü ben ikinci sıra meclis üyesi çok önemli bir sıra. Büyükşehir'de temsil hakkı doğma imkanı var. Bu da burada yaşayan bütün Sincanlı hemşerilerimize, Haymanalı hemşerilerimize hepsine mutlaka dokunmamız gerektiği anlamına gelir. Tabii ki bu yalnız olmuyor. Yani bir Müjdat SÜTÇÜ burada kendi tek başına başarması mümkün değil. O yüzden sizden talebim eşinize, dostunuza, bizim ulaşamadığımız kim varsa Sincan'da bu dönem bizi desteklesinler. Yani bizim belediye başkan adayımız Fatih Koca, İYİ Parti Belediye Başkan adayı. Yaklaşık 7 yıldır beraber siyaset yapıyoruz. Ben ona her türlü kefil oluyorum. Haymana adına, hemşerilerimin adına belediye başkan adayımıza kefil oluyorum. Çok güzel projeler sundu. Halkta karşılık buldu. Şu anda bizim yaptığımız araştırmalara göre bizim belediye başkan adayımız şu anda tek rakip. Yani iki aday yarışacak Sincan'da. Bunu görüyoruz. O yüzden gece gündüz demeden çalışıyoruz. Dikkat ediyorsanız ses tonlarımız da değişmiş, ses tellerimiz değişti. Bu da tabii ki durmadan çalışmamız, az uyku, vitaminsizlik, her şey katabilirsiniz.
Şimdi şunu yani özellikle Haymana'ya şunu seslenmek istiyorum. Yani buradan duyurmak istiyorum. Şimdi herkese tek tek ulaşamıyoruz ama herkes bir fikir yürütüyor. Benim de fikrim siyasi olarak şöyle. Şimdi Haymana bu yerel seçim. Yani bir genel seçim değil, lidere değil. Burada hizmet edene oy vereceğiz. Şimdi seni temsil eden, temsil hakkı almış bir vatandaşın kim olursa olsun, hangi ilçede olursa olsun, bütün Haymana olarak onun arkasında durmamız gerekiyor. Yani bir kere şunu anlamak lazım. Yani sen kendin aran iyi olmayabilir, tanımayabilirsin ama mutlaka bir tanıyanın vardır. Hemşerin sonuçta. Falan köylü filan köylü derler, gidersin, selam verirsin, mutlaka yardımcı olacaktır. Şimdi Haymana son 5 yıldır federasyonun, yani Dernekler Federasyonumuz var, Sincan Derneğimiz var, bütün ilçelerde de dernek kuruluşları var. Bunlar elinden geldiği kadar siyasilerimize yardımcı olmaya çalışıyor. Bunu görüyoruz. Ancak yetersiz. Bu vatandaş da bunun bilincinde olması lazım. Mevcut yetki makamında olan, işte meclis üyesiymiş, müdürlükmüş, özel kalemmiş, bunların kıymetini bilmesi lazım. O makamlarda tutması lazım. Bu da neyle oluyor? Destekle olur. Yani örnek vereyim. Şimdi Sincan'da var mı başka bir Haymanalı aday? Yani varsa ben mi bilmiyorum. Bütün listelere baktım. Siyasi partilerin listelerine baktım. Bir tane Haymanalı yok. Ve benim partim beni ikinci sıraya gördü. Yani ikinci sırada layık gördü. İkinci sıraya girdik. Yani bu öyle kolay kazanım edilecek bir sıra değil yani. Belki dışarıdan şey görünebilir. Yani ya işte 7 yıldır siyaset yapıyor ama insan kaynağı olmadan koyamıyor yani. Bu Haymana'nın gücüyle oluyor. Bizim vatandaşlarımızın bize verdiği destekle oluyor. O yüzden ben diyorum ki ben yalnız değilim. Ben Haymana arkamdaki buraya geldim. Benim gibi diğer ilçelerde de meclis üyesi adaylarımız var, belediye başkan adaylarımız var. Bunların da aynı şekil arkalarında durmamız gerekiyor. Ben yani bir imza için bir imza attıracağız, adam bulamıyoruz ya. Yani biz bunu yaşadık. Ya Sincan'da imza attıracak bir adama ulaşamıyoruz yani. Oraya git, buraya gel. Ama adamımız olsa, kendi hemşerimiz olsa, kendi temsilcimiz olsa telefonla bile çözebileceğin işler var yani. O yüzden bütün Haymanalı hemşerilerimden ricam, dağ gibi hemşerilerimizin arkasında duralım. Bu siyasi ayrımcılığa girmez. Bu sadece seni temsilen Orada duran arkadaşın yanında durmak. Yoksa siyasi ayrımcılık şeyinde değilim ben. Hangi parti olursa olsun fark etmez. A partisi, B partisinden aday olabilir. Parti gözetmeyeceğiz yerelde özellikle. Genelde de tabii ki milletvekili adayımız olsa gene parti gözetmeyeceğiz. Ama yerelde hizmet, parti arka planda kalır. Ya Haymana Belediyesi mesela hepimiz şahit olduk, bağımsız gibi bir şey seçildi. Yani partiyle seçilmedi yani. Bunu da gördük. Demek ki şahsiyete de oy veriliyor yani bu yerel seçimlerde. Şimdi ben mesela eskiden Haymana'da çalışırdım. Vallahi belediyenin nerede olduğunu bilmiyordum. İnan ki içine girmemiştim. İşimiz de düştüğü halde yani gidemiyorduk belediye. Ama şu anda mesela gidiyorum Haymana Belediyesi'nde Alparslan kardeşimiz var mesela. Gidiyorum, hatta gitmeden buradan arıyorum. Alparslan ben geleceğim Haymana'ya. Alparslan ne işin vardı diyor. Benden önce bir işlemler başlatıyor. Şimdi gidiyorum ben orada çayım önüme geliyor. Hiç başkana görmeme bile gerek yok. Yani bu ne kadar önemli. Bu tabii ki Sinanlı Mahallesi için benim için önemli. Şimdi orada diğer köylerden, Yurtbeyli'den, şuradan buradan, öbür köylerden de vardır temsilciler. Başkan hepsini koymuş. Bunun kadar güzel, rahat, bu konforu niye yani biz bozalım? Bu rahatlığı niye bozalım? O yüzden hemşerilerimize sahip çıkalım. Yani hemşericilik yapalım derken diğerlerini atmayalım. Ama en azından rahat ulaşım. Rahat, daha rahat konuşman, daha rahat kendini ifade etmen anlamına gelir. Öbürüne ceket ilikleyeceğine kendi hemşerilerin yanında gerilerek otur. O yüzden ben Sincan 700 bin nüfuslu bir yer. Yani neredeyse çoğu ilden, bir 54 tane ilden bildiğim kadar 54 ilden büyük bir ilçe. Ancak biz Sincan'a sokaklara gittiğinde gençler şunu diyor: Türkiye'nin en büyük köyü diyor Sincan için. Niye? Gelişmemiş, hep çantada keklik görülmüş, kimi koyarsam alır görünmüş. Biz bu algıyı yıkacağız. Bu dönem Fatih Koca ile beraber, Sayın Belediye Başkanımız Fatih Koca ile beraber bu algıyı yıkacağız. Bundan da eminiz. Yaptığımız bütün çalışmalar bunu gösteriyor. Birbirimize kenetlenelim. Siz de katkı sunun. Burayı değiştirelim. Sincan'ı değiştirelim. Tabii ki ben Sincan'da olduğum için benim için önemli olan Sincan. Herkes kapısının önünü temiz tutarsa her şey güzel gider. Her şey istediğimiz gibi gider. Şimdi arkadaşlar, Haymana 78 mahalleden oluşuyor bildiğim kadarıyla. Eğer yanlış biliyorsam da özür dilerim. Benim bildiğim 78 mahalle. Bu 78 mahallenin her türlü etnik kökenden köylerimiz var. Ancak bizim federasyon yapımızda hepsi de temsilen var. Yani bütün etnik kökenlerden temsilen federasyon yapısı içerisinde var.
Sayın Suat Dinç Federasyon Başkanımız, ben 2014'ten beri Suat Başkan'la beraber işte Murat Çelebi vardı. Sonra Suat Başkan'a devretti. Ben hep içindeydim. Federasyonda aktif yönetimindeyim. Şimdi Allah razı olsun. Hangi siyasi görüşteki arkadaşımızın partisi fark etmeksizin program istediyse koşarak geldiler. Ve herkes de şahit oldu. Ta İYİ Parti'nin salonuna çıkarak Federasyon Başkanımız kürsüsünde konuşmuş. Yani bu birlik, beraberlik gerçekten onur verici bir şey. Yani Haymanalıların bu gücünü görmeyen partiler, siyasi partiler kendi kaybedecek. Allah'a şükür ki benim siyaset yaptığım İYİ Parti bunun çok güzel farkına vardı ve bizi ikinci sırada değerlendirdi. Ben de buradan Haymanalılar bütün hemşehrilerimize söz veriyorum. Kim olursa olsun, kim gelirse gelsin, tanıyayım tanımayayım. Yeter ki bana ulaşsın. Gelsin, burada ne işi varsa, elimden ne gelirse, yani yasal olan her iş, gücümüzün yettiği her şeyi peşine koşarım ve çözerim onlar için. Onlar da bu süreçte şu 31 Mart'ta bizim arkamızda dursunlar. Aynı şimdiki durdukları gibi. Başka buradan sesleneceğim. Tabii köylerde bütün işte muhtarlık seçimleri, yerel ilçe seçimlerimiz var. Bu seçimlerde takip ediyoruz. Çok da müdahil değiliz ama gene de takip ediyor insan, hemşerisi, köylüsü takip ediyor. Buradan bunu da söyleyeyim. Ben kendi köyüm için özellikle söyleyeyim. Yani biz genel bir siyaset yapıyoruz. Biz köy siyaseti yapmıyoruz. Benim herkesin oyuna ihtiyacım var. Benim sadece Ahmet'in, Mehmet'in değil, bütün hemşerilerimizin oyuna ihtiyacım olduğu için ben herkesin yanındayım. Tek kişinin yanında değil, herkesin yanındayım. Allah nasip ederse kim kazanırsa kazansın muhtarlık için diyorum. Gelsin, kapım sonuna kadar açık. 1 Nisan'da ben nasıl herkesin meclis üyesi oluyorsam muhtar da herkesin muhtarı olacak. Biz de elimizden bürokraside ne geliyorsa hizmet için muhtarla beraber koşturacağız. Ayrıyeten Haymana Belediyesi'nde tebrik ediyorum bütün adaylarımızı. İşte isim isim saymaya gerek yok. Belediye başkan adaylarımızın hepsini buradan tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Seçimden sonra bizim üstümüze ne düşüyorsa bütün adaylar bizi rahatlıkla arayabilir. Biz yardımcı olabiliriz diye söz veriyorum. Buradan Haymana'da bizi mahalle olarak temsilen kim varsa orada makamda bizi, mahallemizi kim daha çok temsil ederse buradan ricam onu da destekleyelim. Bunun kıymetini bilelim. Yani burada adamcılık, şeycilik yok. Burada bize hizmet edecek, bizim emrimizde olacak, efendimiz değil. Bizim emrimizde olacak insan bize lazım. Ben şimdi buradan meclise, ben bilirim, oturayım, yiyeyim maaşımı. Oh ne, bana ne ondan bana, olur mu öyle? Olmaz. Burada biz efendi olmaya değil, milletin hizmetçisi olmaya gelmeliyiz. Hepimiz, bir ben değil yani. Ben bütün Haymanalı adaylardan bunu bekliyorum. Yani sözlerinde dursunlar. Seçim bittikten sonra vatandaşı unutmayalım. Seçim bittikten sonra oncu buncu olmayalım. Eşit mesafede bütün hemşerilerimizi kucaklayalım. Bütün hemşerilerimizin işiyle ilgilenelim yani. Buradan eğer bir hata ettiysek, bir şey, bir kusurumuz da olduysa, biraz ses tellerim bozuk, tam net anlaşılmayabilir. Özür diliyorum. Hepinize de teşekkür ediyorum ayrı ayrı bütün Haymanalı hemşerilerime. Şunu da söyleyeyim lütfen, bu konuşma spontane bir konuşma, hani bir teşekkür mahiyetinde konuştum. Kimse bir şey algılamasın, bir yere çekmesine gerek yok. Ben bütün Haymana'nın meclis üyesiyim. Bütün hemşerilerimizin adayıyım. Sizden de bu şeyi bekliyorum. Yani hepinizin adayı olduğumu görmenizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum, bekliyorum.